Ezop masalları 1. Sayfa. Günlerden bir gün açgözlü köpek bulduğu kemik parçasını ağzına alarak bir köşeye gizlenerek yemeyi düşünmüş. Arkadaşları görüp istemesin diye uzaklarda bir yerde yemek yemek için yola koyulmuş. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş, sonunda uzak bir yerde yemyeşil bir ormana varmış. Ormanın tam ortasından masmavi suları olan bir dere geçiyormuş. Dereyi aşmak için derenin üzerinden köprüye doğru yönelmiş. Köprünün tam ortasında yürüyormuş ki derenin içinden bir köpeğin ağzında kemik parçası olduğunu görmüş. Açgözlü köpek, "Ne kocaman bir kemik parçası, tam ağzıma layık, onu ben yemeliyim" diye düşünmüş. Açgözlü köpek derenin içinde köpeğe doğru havlayarak onun ağzındaki kemiği almak isterken ağzındaki kemiği yere düşürmüş. O zaman anlamış ki derede görüntü onun yansımasıymış. Dereye düşen kemik parçası suyla beraber akıp gitmiş. Zavallı köpek kemiğin arkasından baka kalmış. Açgözlü olmanın kötü bir şey olduğunu biraz geç de olsa öğrenmiş. İkinci sayfa. Eşek, Tilki ve Aslan Masalı. Günlerden bir gün eşek ile tilki arkadaş olmuşlar. Beraber yiyip içerlermiş. Karnı tok olan bu ahbaplar ormanda gezmeye çıkmışlar. Çok geçmeden bir aslanla karşılaşmışlar. Tabi kurnaz tilki hemen tehlikeyi fark etmiş. Usulca aslana yanaşmış. "Aslan Hazretleri, bana dokunma, sana bu eşeği yem edeyim" demiş. Aslan bu teklifi kabul etmiş, oradan uzaklaşır gibi olmuş, bir yerde gizlenmiş. Tilki eşeğe az ötede bir derenin varlığından söz etmiş. Aslanı görüp korkudan boğazı kuruyan eşek hemen tilkinin söylediği suya doğru yürümeye başlamış. Tilki eşeğin dalgınlığından faydalanıp onu çukura düşürmüş. Hemen aslan geriden gelip çukurun başına dikilmiş. Eşeğin çukurdan çıkamayacağını anlayınca "Nasılsa eşek elimden kurtulamaz. İyisi mi? Bu tilkiyi yiyeyim, sonra eşeğin hakkından gelirim" demiş. Tilkinin üzerine atladığı gibi pençeleriyle onu yere sermiş. Tilki aman bile demeden aslana yem olmuş. Dostuna ihanet eden tilki cezasını canıyla ödemiş. Hem de dostundan önce can vererek. Hayat böyledir. Başkalarına tuzak kuranlar aslında kendilerinin de bir tuzak kurduklarının farkında değillerdir.
Üçüncü sayfa Tilki ile Kirpi Masalı. Bir zamanlar bir tilki avını afiyetle yemiş, keyifle ormanda yürümeye başlamış. Önüne bir kirpi çıkmış. Kirpiyi ömrü hayatında ilk defa gören tilki, "Sen de kimsin, ismin nedir?" diye sormuş. Kirpi cevaplamış, "Ben kirpiyim. Peki ya sen kimsin?" "Ben de tilkiyim. Ormanın en kurnaz hayvanı olarak bilirler beni. Ya sen ne arıyorsun burada?" Kirpi,
Ormanda hiç arkadaşım yok. Yalnızlıktan çok sıkıldım. Can sıkıntısından dolaşıyorum. Tilki, benim de canım sıkılıyor. Yalnızım senin gibi. Seninle ortak duygularımız var. Gel beraber gezelim, seninle iyi arkadaş olalım. Beraber avlanırız, yer içer eğleniriz. Kirpi, peki, kabul demiş. Tilki sormuş. Av yakalamak için hangi bilgilerin var? Seninle beraber avımızı ortak nasıl yakalayabiliriz diye sormuş. Kirpi, benim tek bilgim var. Senin ne bilgin var? Tilki, ben kurnaz bir hayvanım. Dünyada kurnazlıkta üstüme yok. Anlayacağın av için her türlü hilelerim var. Her yolu bilirim. Çok bilgili biriyimdir. Kirpi, maalesef öyle. Seninle bu şekilde zor arkadaş oluruz. Çünkü benim bir bilgim varken senin bilmediğin yok demiş. Tilki, kirpinin övgüleri karşısında böbürlenen tilki merak edip sormuş. Bir bilgiyle nasıl yaşıyorsun? Kirpi, ayağını uzat da sana göstereyim der. Tilki ayağını kirpiye uzatınca kirpi hemencecik tilkinin ayağını ısırır ve kapanır. Tilki o acıyla havaya fırlar. Sonra da bir ışımla kirpinin üzerine atlar ama kirpi dikenlerini kalkan yaptığı için dikenleri tilkiye batar ve pes edip geri çekilir. Tilki, bir bilginle beni alt ettin. Tebrik ediyorum. Gel arkadaş olalım demiş. O günden sonra tilki ile kirpi iyi arkadaş olmuşlar. Beraber avlanıp beraber yer içerlermiş. 4. Sayfa. Günlerden bir gün karınları acıkan bu ikili gördükleri bir kümese girmeye karar vermişler. Bir kapan kurup horozları yakalamak istemişler. Tavuklara kapan kurup yakalamaya karar verirler. Kapanı kurarlarken kirpinin ayağı kapana takılır. Ne kadar uğraşmışsa da kapandan bir türlü kurtulamamış. Biraz uzağındaki tilkiye seslenir. Tilki kardeş, ayağım kapana kapıldı. Ne olur gel beni kurtar demiş. Tilki kirpinin bağırışlarına feryadını duyar duymaz hiç oralı olmaz. Usulca kümese girip bir horozunu kapar ve dışarı çıkar. Tilkinin bu davranışına öfkelenen kirpi, "Tilki kardeş, seninle iyi arkadaştık, beraber yer içerdik. Yediğimiz içtiğimiz de ayrı gitmezdi. Böyle kötü ayrılmayalım. Bacağını uzat da bir defa öpeyim. Öleceksek de dost olarak ölelim" der. Kirpinin övgüleriyle böbürlenen tilki kapanın yanına gider ve ayağını öpmesi için kirpiye uzatır. Kirpinin ayağını bir ısırır, hiç bırakmaz. Tilki ne kadar çabalasa da yalvarsa da kirpi ona güvenmez. Ayağını bırakmaz. Sabaha kadar o şekilde kümeste beklerler ikisi de. Nihayet gün ağarır, kümesin sahibi hayvanları dışarı bırakmak için kümesin içine girer. Bir de ne görsün? Bir tilkinin kümesi içinde sere serpe uzanmış. Derhal eve gelerek tüfeğini alıp gelir ve tilkiyi oracıkta vurur. Tilkiyi dışarı sürüklerken birden fark eder ki tilki ayağından bir kirpi yakalamış. Derhal kirpiyi kapandan kurtarıp "Bütün hayvanlarımı kurtardığın için Kurtardığın gibi beni de bir kürk sahibi yaptın. Ben de seni özgür bırakıyorum der. Böylece kirpi özgürlüğüne karışır. Tilki de yaptığı ihanetin cezasını canıyla öder.
İki inatçı keçi masalı. Bir köprünün ortasında rastlaşmış iki keçi. Hep inatçılıkmış meğer bu keçilerin suçu. Büyük keçi demiş, yol ver önce ben geçeceğim. Küçük keçi demiş, eğer verirsem öleceğim. Tam köprünün ortasında toslaşmış iki keçi. İkisi de suya düşmüş. Bunu görenler şaşmış. Keçilerin inatçısı suya düşer boğulur. İnsanların inatçısı kim bilir ki ne olur. İşte böyle arkadaşlar, işin aslı şöyleymiş. Bir köylünün iki inatçı keçisi varmış. O kadar inatçılarmış ki birini diğerinin yaptığı şeylerin tam tersini yaparmış. Yine bir gün kırlarla otlamaya gitmişler. Her taraf yemyeşil taptaze çimenlerle doluymuş. Keçiler otlaya otlaya ırmağın kenarına kadar gelmişler. Keçilerden birisi ırmağın bir yakasına, diğeri öbür yakasına otlamaktaymış. İkisi de derenin karşı tarafından otlamak istemişler ve ikisi de ırmağın üzerindeki köprünün tam ortasında rastlaşmışlar. İki keçi köprüde burun buruna gelmişler. Keçilerden birisi yol istemiş. Çabuk yol ver, karşıya geçeceğim. Diğer keçi yol vermeye yanaşmamış. Önce ben geldim, sen bana yol ver. Keçilerin ikisi de inatçı mı inatçı, köprüde kafa kafaya toslaşmışlar. İkisi de kavga etmekten yorgun düşmüşler. Bir tos bir tos derken keçilerin ikisi birden dengesini kaybedip ırmağa düşmezler mi? İki keçi ırmakta bata çıka sürüklenmeye başlamışlar. Boğulmak üzereyken yaptıkları hatayı anlamışlar. Son sözleri keşke ikimiz de bu kadar inatçı olmasaydık olmuş.
Tilki ile Keçi Masalı. Tilki günün birinde içinde su bulunan bir kuyuya düşmüş. Kuyunun içinde oraya buraya sıçramış ama bir türlü yukarı çıkamamış. Bir süre sonra orada bir keçi görünmüş. Susadığı için hemen kuyunun başına gelmiş. Eğilip suyun içine bakmış, bir de ne görsün? Aşağıda bir tilki duruyor. Keçi çok şaşırmış, aşağı seslenmiş. Orada ne yapıyorsun tilki kardeş? Tilki serin kanlılıkla, ne yapacağım, su içiyorum demiş. Keçi kuyuda su olduğunu duyunca çok sevinmiş tilkiye. Su soğuk mu diye sormuş kurnaz tilki. Hem de buz gibi demiş. Keçi, nasıl içebilirim bu sudan diye sormuş. Ondan kolayı ne var demiş tilki. Hop de aşağı atla. Keçi bu tilkinin sözlerine kanıp kendini aşağı atmış. Kuyudaki sudan kana kana içmiş, susuzluğu geçince tilkiye, buradan nasıl çıkacağız diye sormuş. Kolay demiş tilki. Sen ön ayaklarını kuyunun duvarına dayayıp arka ayaklarını üzerine tikil. Ben de sırtına basarak kolayca dışarı çıkarım. Sonra seni yukarı çekerim. Böylece ikimiz de kurtulmuş oluruz.
Keçi tilkinin dediğini yapmış. Tilki onun omzuna basarak bir sıçrayışta kuyudan çıkmış. Hemen ormana doğru koşmaya başlamış. Keçi tilkinin hile yaptığını anlamış. Ardından acı acı bağırmış. "Ben senin kuyudan çıkmana yardım ettim ama sen beni bırakıp gidiyorsun. Olur mu böyle?" demiş. Bu sözleri duyan tilki geri dönerek keçiye, "Sen aklını yitirmişsin ey keçi. Eğer bir gram aklın olsaydı kuyuya atlamadan önce nasıl çıkacağını düşünürdün" demiş. Sonra da hızla oradan uzaklaşmış. Tilki ile Oduncu Masalı. Bir sürek avında tazılar bir tilkiyi kovalamaya başlamış. Tilki ormanda odun toplayan bir adama yaklaşmış. Ondan kendisini saklamasını istemiş. Adam da ona kendi kulübesini göstermiş. Tilki kulübeye gidip bir köşeye saklanmış. Biraz sonra avcılar gelmiş. Oduncuya tilkiyi görüp görmediklerini sormuşlar. Oduncu, "Görmedim" demiş. Ama parmağıyla da kulübeyi göstermiş. Avcılar adamın işaretini anlamamışlar. Oduncunun sözüne inanıp oradan uzaklaşmışlar. Tilki onların gittiğini anlayınca kulübeden çıkmış. Oduncuya hiçbir şey demeden uzaklaşmaya başlamış. Oduncu bu duruma pek öfkelenmiş. "Nankör hayvan" demiş. "Böyle mi yapılır? Canını bana borçlusun. Bir teşekkür bile etmeyecek misin?" Tilki başını çevirerek, "Teşekkür mü? Davranışlarından da sözlerin gibi güzel olsaydı teşekkür ederdim. Hem de binlerce kere teşekkür eder, öyle giderdim" demiş. Sonra da oradan hızla uzaklaşmış. Keklik ile Avcı. Avcının biri bir gün keklik yakalamış, öldürecekmiş. Kuş başlamış yalvarmaya. "Kıyma bana, ben sana nice keklikler yakalatırım" demiş. Bunun üzerine avcı, "Ben seni öldürmeyeyim de kimi öldüreyim? Bak sen kendi dostlarına, kardeşlerine kötülük etmeye kalkıyorsun" demiş. Arkadaşlarına, kardeşliklerine hainlik edip kötü düşünenler kendileri kaybeder.
Dövüşçü Aslan ile Yaban Domuzu Masalı.
Bir yaz günü aslan su içip serinlemek amacıyla ırmağın kenarına gelmiş. O sırada yaban domuzu da ırmaktan su içmek istemiş. Aslan, "Çekil bakalım da suyumuzdan içelim" demiş. Yaban domuzu, "Ne demek çekil" demiş. "Biz hayvan değil miyiz? Biz su içemez miyiz?" "Amma şey, asıl sen çekil." Sen çekil, hayır sen çekil derken işi dövüşe çevirmişler. Nasıl bir dövüş, kıyasıya kırana öldürüp öldürmecesine. Kan ter içinde kalmışlar. Ayrılıp bir solukluk dinlenmede ne görsünler? Tepedeki ağaçlarda akbabalarla kara kargalar konmuşlar. Aman birbirlerini hemen öldürseler de leşleri bize kalsa diye bekleşmiyor mu? Hem aslanda hem de yaban domuzunda şafak sökmüş. Aman kavgayı dövüşü boş verelim. Eski dostluğumuza dönelim. Bu akbabalara, kara kargalara yem olmayalım. İyisi budur demişler, yollarına gitmişler.